Ankara Kızılay'dayız. Vatandaşlara Mansur Yavaş mı yoksa Turgut Altınok mu diye soracağız. Anketimize başlayalım. Abi merhabalar, arkamızda bir abimiz var. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Vallahi ben ölsem şeye vermem. Ee, Mansur'dan başkasına vermem yani. Baş, Mansur Yavaş.
Teşekkür ediyorum.
Benim için.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Bizim özümüz C H P. C H P. Anne, baba, dede do, yani doğumdan şey C H P, C H P'den başka kimseye vermeyiz biz.
Teşekkür ediyoruz. Devam edelim. İki Mansur Yavaş oldu. Hanımefendi, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Teşekkürler. Sizden alalım hocam, buyurun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş tabii ki abi.
Niye Mansur Yavaş?
Adam çalışıyor halkın yanında. İnsanlarla beraber.
Evet.
Halkın içinde olan insan her zaman kazanır yani bu. iki iki daha dört.
Memleketi sattılar.
Abi siz Mansur Yavaş, Turgut Altınok.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş dürüst, namuslu çalışıyor.
Evet, o yüzden. Siz abim Mansur Yavaş, Turgut Altınok.
Mansur Yavaş.
Siz abim.
Ben buralı değilim ama Samsun'dan geliyorum. Keçiören'de kızımın yanına geliyorum. Ee, Keçiören'i görüyorum, adamın yaptığı hizmetleri gördüm. Ben Turgut Altınok diyorum.
Teşekkür ederiz. Ankara'da yaşamadığımız için saymıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur canım.
Neden abim?
Birinci sınıfta onun için.
Birinci sınıf.
Evet.
Turgut ikinci sınıf mı?
O bize, bana göre ikinci sınıf.
Teşekkürler. Sizce hanımefendi?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ederiz. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Siz abim?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ediyoruz. Siz abim Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz abim?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş mı? Teşekkür ederiz. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
İstemiyorum.
Genç arkadaşımıza soralım. Kardeşim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ankara'da oy kullanmayacağım.
Evet.
Direkt benim şeyim bu yani.
Teşekkür ederiz. Amcam merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ederiz. Buyurun. Herkese soruyoruz abi.
Gel Arkadaş, gel sen de. Mansur Yavaş direkt.
Niye Mansur Yavaş?
Biz C H P'liyiz abi.
Garibanların babası da o yüzden abi. Mansur Baba.
Başka sağ olasın. Siz Mansur Yavaş mı amcam? Mansur Yavaş. Teyzelerime soralım. Hanımefendi merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Henüz herhalde Turgut Altınok'a çıkmadı diye hatırlıyorum. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Niye Turgut Altınok abim?
Kendi görüşümden dolayı.
Teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Evet. Siz abim?
Mansur Yavaş.
Siz Teşekkür ediyoruz.
Mansur Yavaş.
Sağ olun. Bir Turgut Altınok oldu sanırım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu hanımefendi?
Siz abim? Esnaftan yok. Devam ediyoruz. Genç arkadaşımızdan alalım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu kardeşim?
Söylemeyeyim abi.
Söyleme kardeşim. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur.
Mansur. Siz beyefendi?
Turgut Altınok kim ya?
Keçiören Belediye Başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı.
Tabii ki Mansur.
Teşekkür ediyoruz. Hanımefendi sizden alalım buyurun. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Siz abim buyurun. Ses mi yapıyor? Beyefendi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ben burada kullanmayacağım ama tabii ki Mansur Yavaş.
Teşekkür ederiz. Saymıyoruz. Hanımefendi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ediyoruz. Siz abim buyurun. Amcam merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Yavaş.
Yavaş diyoruz.
O kazanacak Allah'ın izniyle.
Kendi de yavaş mı hızlı mı belediyecilikte?
Şahane böyle adam bulunmaz bir daha.
Teşekkür ederiz.
Ankara'da yani. Ha.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Şey?
YouTube kanalıyız. Anket yapıyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Siz hanımefendi.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ediyoruz. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Siz abim?
Mansur.
Mansur.
But daha diyormuş. Hani but nerede ya?
Yok mu but?
Hani nerede but nerede ya?
Kazanırsa dağıtır. Şimdi neyle dağıtır?
Ya daha diyeyim diyor ya. Beş bin lira vereceğim diye. <laughs> Ulan hep.
Kazanırsa belki dağıtır abi.
Yok baba, babayı dağıtır.
Teşekkür ederiz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu kardeşim?
Mansur Yavaş abi.
Mansur Yavaş. Teşekkür ediyoruz. Hanımefendi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş, tabii ki.
Mansur Yavaş. Siz abi.
Sonuna kadar.
Ya o olsa ne olur, bu olsa ne olur. Yani öt dedim bir şey mi oluyor yani? Diyelim Mansur Yavaş diyelim. Yani bu çözüm değil. Bu sadece bir şey yani laf olsun diye.
Evet.
Şunu diyeceğim. Bizim için ülke lazım. Vatanımız lazım. Eğer samimiysek sözlerimizde. Şu bu futbol takımı tutar gibi değil. Hizmet, hizmet, hizmet.
Evet.
Samimiyet.
Anket yapıyoruz ya, kime yazalım abim yine de?
Şahs üzerinde durmuyorum. Hakkımızda hayırlı olan neyse onun nasibi.
Siz kardeşim.
Abi yirmi ikinci yüzyılda yaşayan bir genç olarak bu seçime özel ben de bir iki cümle söyleyebilir miyim ya?
Tabii ki.
Yani e, bundan yirmi yıl öncesine baktığımız zaman da yapılan yapıların şu an olmaması, hayat şartlarının daha zor olması, yirmi dört yirmi beş yaşında bir genç olarak yirmi dört saatlik bir nöbetten çıkıp akşam da tekrar organizasyon işine gidip üç yüz dört yüz lira bir ücrete çalışmak artık canımıza tak etti.
Ya ben Mamak gibi bir semtte oturup elli altı bin tane seçmenin içinde hala sağ sol ayrımı yapmayacağım ama hakkımızı yiyen tarafa oy çıktığı için kendimden de o insanlardan da nefret ediyorum abi artık.
Evet.
Ne bir yaşama sevincim kaldı, ne bir amacım kaldı, hiçbir şeyim kalmadı abi. Karnımı doyurmak için, aileme destek çıkmak için çalışmaya çalışıyorum yani. Çok yoruyor beni. Arkadaşlarım da gene aynı şekilde öyleler yani.
Teşekkür ederim.
Ben bu, bu yaşta bunları yaşattıkları için anladın abi sen.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek
Sağ olasın. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
İlla ki Mansur Yavaş tabii ki yani.
Evet.
Evet.
Genci nasıl anladın abim? Genç.
Çok güzel özet etti. Teşekkür ediyorum. Yani hayat şartlarını da güzel ifade etti. Sağ olsun.
Evet.
Gerçekten doğru, evet, doluyuz.
Gençler dolu. Teşekkür ederiz. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Neden Mansur Yavaş? Az laf çok. Kardeşim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu bir genç olarak?
Turgut Altınok abi.
Niye kardeşim?
Abi Keçiören'de güzel işler yaptı. Ankara'da da yapacağına inanıyorum.
Teşekkür ederiz. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Niye Turgut Altınok?
Bir de onu deneyelim canım. Turgut Altınok.
Keçiören'de denedik abim. Nasıl bulduk?
Çok güzel Keçiören'i öyle Keçiören yaptı. Bir tane gece kondu kalmadı. Tur, Turgut Altınok.
Teşekkürler. Mansur Yavaş, Turgut Altınok.
Ha, o işlere girmiyorum abi.
Söyle abim.
Mansur Yavaş. Hem de hem de en iyisi.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ediyoruz. Abim size soralım buyurun. Sizden aldık mı abim? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Mansur Yavaş. Hanımefendi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
İkisine de vermeyeceğim.
Tabii ki Mansur Yavaş. Mansur Yavaş. Siz hanımefendi buyurun.
Yıllardır AK Parti'ye veriyordum. Yıllardır.
Yine ver ablam.
Yıllardır AK Parti, zaten AK Parti'nin de üyesiyim.
Evet.
Üye, üyeyim de ama artık çığırından çıktı. Ortam, Ortamları görmüyor musunuz mu?
Ne çıktı çığırından ablacığım? Ne oldu?
Ortamı görmüyor musunuz? Her şey ateş pahası oldu. Hani dur diyemiyorlar artık. Dur demeleri gerek lazım bir şekilde.
Evet.
Dur demeleri lazım.
Gerekirse patates soğan yemem, reis ezdirmem diyordu vatandaş ablacığım.
Ama yok. Tayyip son zamanı her şeyi bıraktı. Halkından ilgilenmiyor, halka bakmıyor. Yıllardır emekli maaşını bekle bekle zam vereceğim. Aynı on milyar maaş. Ne geçineyim yedim emekli eşim. on milyar bir kendisi bir denesin bakayım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Konuşmak istemiyorum.
Sağ olun. Sen konuştun mu kardeşim? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş şu an memnunuz.
Devam diyor.
Aynen, aktif başkanımızdan memnunuz. Böyle devam.
Teşekkür ederiz. Son birkaç kişiye soralım. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Abi daha yeter artık ya, hırsızlıktan bıktık yani. Başka bir ne olacak? <laughs>
Teşekkür ederiz. Hanımefendi buyurun size soralım.
Adam parasının değerini bilmeyen, toprağın değerini bilmeyen. Niye verek da bunu?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kardeşim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Vallahi pek bir fikrim yok ya.
Yok mu? Oy kullanmıyoruz mu?
Ya. Ya burada kullanmayacağım.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hanımefendi buyurun size soralım. Abim sizle noktalayalım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş elbette ki yavaş yavaş geldi ama e, Ankara'nın başkenti sorunlarını çözmek için hızlı hareket ediyor. Ondan dolayı Karayalçın'dan sonra belli konulardaki çözüm üreten belediyecilik anlayışıyla aradığımızı bulduk. Onun için Mansur Yavaş'ın devam etmesi bizim için, Ankaralılar için daha güzel şeyler yapacağına inanıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teşekkürler.